Evet.
Tabii o 3 kere gönderdikleri çocuğa özel işkence yaptırtıyorlar.
Ve Burak Akçay şunu söyledi. Şunu söylüyor. Diyor ki işte ismini vermeyeceğim. Bu arkadaş kesinlikle FETÖ'cü. Çünkü bu kadar işkenceye bir insan evladı dayanamaz. Ulan geri zekalı. Nasıl böyle bir çıkarım yapabilirsin? Bu kadar işkence yapılmış insan bir şey söylemiyorsa demek ki söyleyecek bir şey yok adamın. Bu nasıl bir çıkarım? Nasıl bir hastalık? Karşılarına Ergenekon, Balyoz, askeri casusluk vesaire o dönemde çıkmış bütün davalarla alakası olanları işaretledik. Geri kalan herkes. Liste bu. Geri kalan herkes. Onların
Aklımda yanlış kalmadıysa 93 sanıyorum soruların ilk çalındığını söylendiği yıl olabilir.
Ay Ahmet Bey, ben şöyle söyleyeyim size. Ben Deniz Kuvvetleri'nde görev yaptım. 2001 senesinden 2017 senesine kadar birçok komutanla, birçok adamla çalıştım. Ve ilk KHK ile atılan listeyi gördüğümde şunu dedim. Eğer bu adamlar işte dediğiniz gibi FETÖ'cüyse, cemaat tarafından yetiştirilmiş adamlarsa, vallahi cemaat o kadar da kötü bir şey değilmiş arkadaş dedim. Bu adamlar 10 numara adam yani. Ben biliyorum Erdinç Altıner çavuş dahi yapılmayacak. IQ seviyesi düşük. Yani olayları birbirine bağlama yeteneği olmayan bir adam. Bence çaldıysa soruları o çalmıştır. Aydın Sezenoğlu çalmıştır. Mallar yani, açıkça Allah hakaret değilse bu hakaret etmiyorum. Durum muhakemesi yapıyorum şu an. Durum tespiti yapıyorum yani. Arif Çırtlık. Bu adam mesela hani atıldı, o da vatan haini ilan edildi ya. Ya bu adam Amerikan Deniz Harp Okulu'nda okumuş ve dereceyle bitirmiş bir adam. Ülger. Adam dereceyle bitirdi ya. Amerikalılarla beraber okuyup o Amerikalılar da mı soru verdiler? Saçma sapan hiçbir şeye sığmayacak. Benim kocam zaten okulu 5. bitirdi. Yürüyen beyin adam. Bu adamın soru çalmasına gerek yok ki.
Nasıl katlanıyorsun?
3 gün ya işte biraz sosyal zekası yok.
<laughs>
Orayı tamamlamaya çalışıyoruz. Yani IQ 2 biraz zor oluyor tabii. <laughs> Argümanların hiçbiri akla yatkın hiçbir şey değil. Saçma sapan, saçma sapan iddialar yani. Şimdi dediler KPSS, KPDS sorularını da çaldılar diye. Ulan adamlar hapishanede çatır çatır giriyor. 90, 100 alan var ya, 100 tam puan alıyor herif. O zaman da mı veriyor? Kim veriyor? Erdoğan mı veriyor soruları? Saçma sapan iddialar ya lütfen. Yani bu adamlar yurt dışında yüksek lisans yapmış. Bu adamlar yani eşek gibi çalışmışlar ya. Ben şöyle söyleyeyim, Ömer Faruk Harmancık. Adam personelini 5 çalıştırırsa kendisi 100 çalışan bir adam. Zeki. Zehir gibi zeki adamlar. Zehir gibi kabiliyetli adamlar. Bunlar liyakat sahibi adamlar. Babamın oğlu değil. Niye koruyayım ben bu adamı?
Öğrenciyken.
Şimdi Ahmet Bey, öğrenciyken bize öğretilen şey, komutan öl derse öleceksin abicim. Otur derse oturacaksın, kalk derse kalkacaksın, sıç derse sıçacaksın, tut derse tutacaksın. Olay bu. Bir astın amire emir verdiğinde yapmama gibi bir şansı yok. Bu legal mi? Bu illegal mi? Aa, acaba bize kumpas mı kuruyorlar bilmem. Komutan ne derse yaparsın arkadaş. Bir de şöyle bir şey var.
Darbe mesajını alıp da birlikten ayrılan kimse yok. Önce birlikten terör, tatbikat, bok püsür diye çıkarıyorlar adamları. Hop denizin ortasında gemiler denize çıktıktan sonra çat darbe mesajını çakıyorlar. Şaka mı ya bu?
Anladım. Evet.
Bu öyle kumpas, tuzak bilmem ne bu kadar basit cümlelerle anlatılacak bir şey değil Ahmet Bey. Bir asker olarak ben bunu tanımlayacak bir literatürde kelime bulmuyorum. Hiçbir ordu genelkurmay başkanı, hiçbir cumhurbaşkanı silahlı kuvvetlerini perperişan edecek bir vatan hainliği yapmamıştır. Tarihte bunun örneği yok. Bunun adı vatan hainliğidir en hafif ifadesiyle.
Tabii siz fetometreye yakalandınız ama galiba.
Ha, FETÖ şimdi ona gelelim. Bundan sonra mobbingler
Fetometreyi başka bir saati geçtik. Fetometreyi başka bir programda anlatalım.
O tamam.
seri.
Tamam.
Bu fetometre çok ilginç bir şey. Ben onu okuyunca
FETÖmetreyi size yani anlatsam da akla yatkın inanılmaz bir şey yani. Böyle şaka gibi bir şey yani.
fetometre öyle bir şey ki, bunu söyleyeyim kapatalım programı. Fetometre öyle bir şey ki 15 Temmuz tarihinde ve öncesinde Türkiye'ye gelen turistleri bile hapse atabiliriz.
Hasta ya. Ben bir şey söyleyeyim. O fetometreyi icat eden Cihat Yaycı o taksın onu. Neyi ölçüyorsa hangi cihaz. Taksın bakalım kendinde kaç puan çıkacak şerefsiz. Kod adı bile var lan adamın. Rıfkı.
Evet. <laughs> Tamam. Evet.